Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Mevzu Yayın adına yayımladığımız podcast serimizin ikinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Bu bölümde sizlerle Ali Fethi Okyar'ın Bolayır Savaşı'ndaki Başarısızlığın Sebepleri adlı kitabımızı inceleyeceğiz. Öncelikle kitaba geçmeden önce Ali Fethi Okyar hakkında neler bildiğimize bir bakalım mı? Biz Fethi Okyar'ı genelde Fethi Bey olarak Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu olarak biliriz. Peki kimdir Fethi Bey? Tek özelliği bu mudur? Serbest Fırka haricinde neler yapmıştır? Öncelikle Fethi Bey bugün Makedonya sınırları içerisinde yer alan Pirlepe'de dünyaya gelmiştir. Ortaokuldan itibaren askeri eğitim almaya başlamıştır. Ki Atatürk'le tanıştıkları idadi yani lise yıllarına dayanır. Atatürk gibi içerisinde vatan sevgisiyle coşan ve dertlenen Fethi Bey de hep vatan sevgisinin körüğüyle vatana hizmet etmek istemiştir. Öyle ki İttihat ve Terakki'ye üye olan Abdülhamit'in tahta indirildikten sonra muhafızlığını yapan, bu esnada askeri rütbeleri hızla alan Fethi Bey'in yolu Paris Ateşesi'nden Trablusgarp'a, Manastır Mebusluğundan Bolayır'a düşmüştür. Bolayır, bugün Çanakkale ilimizde yer alan, genellikle tatil yapmak isteyenlerin yolunun düştüğü bir belde. Ancak Fethi Bey'in olduğu dönemde ise bir muharebe alanı. Peki ne muharebesi? Biz Bolayır Muharebesi'ni hiç duymadık diyor olabilirsiniz. Ancak illaki Balkan Savaşları'nı duymuşsunuzdur. İşte Bolayır'da bu Balkan Savaşları'ndan biri. Burada Fethi Bey Atatürk ile görevliydi. Buradaki amaç Bulgarları sıkıştırarak Edirne'yi geri almaktı. Ancak bu maalesef ki ulaşılamayan bir amaçtı. Çünkü Bolayır'daki kolordu bu savaş için Şarköy'deki ordudan destek bekliyordu. Hatta destek geleceğine dair haberleşmelere binaen tüm hazırlıklar yapılmıştı. Ancak destek maalesef hiç gelmedi. Desteğin gelmediği Bolayır Kolordusu Bulgarlara karşı tek başına savaşmak zorunda kaldı. Orduda her ne kadar Fethi Bey ve Atatürk gibi nitelikli komutanlar olsa da savaşlarda maalesef ki plan çok önemlidir. Bunu bizzat deneyimleyen Bolayır Kolordusu savaşa aslında iyi başlamıştı. Saat sabah yedi gibi başlayan savaşta Osmanlı saat sekiz gibi ilerleyişe başlamıştı. Öyle ki Doğan Arslan çiftliğindeki mevzi ele geçirilerek yirmi iki piyade alayının sol kanadı kuşatılıyordu. Fakat Fethi Bey'in bilmediği bir şey vardı. O da gelmesini umduğu planlı yardımın asla gelmeyeceğiydi.
Yardım gelmemesine karşın Bulgarlar kararlı bir şekilde Osmanlı'ya saldırmaya devam etti. Öyle ki saat öğleden sonra üç olduğunda Doğan Arslan Çiftliği mevzisi Bulgar ordusu tarafından bombalanmaya, ordunun sağ kanadı geri çekilmeye zorlandı. Maalesef geri çekiliş esnasında pek çok askerimiz şehit oldu. Fethi Bey kitabında bu durumu detaylı olarak inceliyor ve anlatıyor. Çünkü Ali İhsan Sabis, Bolayır Kolordusu'nun galip olma hevesine düşmüş olduğundan ötürü yenildiğini iddia ediyor. Yani bu kitap Ali İhsan Sabis'e cevap niteliğinde yazılmış. Peki neden? Kimse bilmiyor. Aslında çok fazla bunun nedeni olabilir. Serbest fırka çok daha merak uyandıran bir konu. Kimse Fethi Bey'in burada savaştığını, hatta böyle bir savaşın olduğunu bile bilmiyor. Ayrıca bu eser Balkan Savaşları'nın yüzüncü yılına kadar hiç basılmamış ve Balkan Savaşı'nın yüzüncü yılında yapılan basımda ise Ali İhsan Sabis'in kitabıyla birlikte basılmış. Bu da haliyle kitabın gün yüzüne çıkmasına ya da daha doğru ifadeyle okuyucuyla buluşmasına maalesef pek hizmet etmemiş. Umarım biz bunu sağlayabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.